Salı günü kargolarınız çıkacak arkadaşlar. Sağlıkla, mutlulukla kullanın. Şimdi profesör hocamızın videolarını paylaştık. Çünkü bazı kişiler var, bakıyor, analiz yaptırıyor, gözlerine inanamıyor. En azından profesör hocamızı dinleyin. Bizleri bazıları dinledi, yola devam etti ve kök hücresi oluşturdu. Bakın e, Refika Hanım'a salı günü ürünleri tekrar gidecek. Bir yıl oluyor. Kök hücresi oluştu. Birçok müşterilerimiz olan gibi ve sayfamızda olmayanlar da var. Fotoğrafları olmayanlar da var. İndirimden faydalanmıyorlar ama fotoğraflarını koydurmak istemiyorlar. Yani yüzlerce kişi var sayfamızda olan olmayan. Profesör hocamız ne diyor? Bulunan bölgeye kan akışı olmazsa ne oluyor? Bu sefer hastalık başlıyor, çiçek boynunu büküyor. Yani biz bu yola canı gönülden çıkmışız. Öyle olmamış olsa ilim, bilim Allahu Teala vermez. Kitlenme olur. Milyonlarca kişi. Nerede zorda olan varsa, nerede darda kalmış olan varsa, gözü yaşlı. Evet. Refika Hanım sabahlara kadar uyuyamayan bir hanımefendi. İki tane yavrusu var. Örnek veriyorum. Yasin Bey, bakın Allah razı olsun hepinizden. Nasıl anlatıyor? Diyor ki kök hücrem oluştu. Daha Gül Hanım, Emine Hanım üç ayda iyileşti. Demek istediğim sayfamızda çoluk çocuk büyük küçük iyileşiyor. Biz bu yola canı gönülden çıkmışız. Alternatif tıp maalesef hastanelerde yok. Antibiyotiklerin kurutamadığını, iğnelerin, ilaçların, merhemin kurutamadığını mucizeli yağlar gördüğünüz üzere kafanın içinden iltihaplar dışarı fışkırıyor böyle. Kaslar temizleniyor. Zaten saçlarınızı döken, hücrelerinizi yok eden iltihaptır. İltihap temizlendikçe ne oldu? E, kök hücresi de oluşmaya başladı. Hepsi kıymetli, bir arada lezzetli. Mesela kolajen krem. Sabahleyin Edirne'den beyefendi aramıza katıldı. Dedim ki beyefendi bakın saçlarınızda dökülmüş kök hücresi oluşması için bir tane yağ küçük boylardan istedi iki yüz elli miligram. Bir tane de iki yüz elli miligram iksir istedi. Dedi ki denemek istiyorum. Dedim beyefendi bakın kolajen krem küçüklerinden olsun iki yüz elli T L gönderelim. Kullanın. Neden? Sizin kök hücreniz oluşması lazım. Yoksa kök hücresini en az en az alanına göre sizin alanınıza, başınızdaki bu saçlarınızın çıkmasına en az bir altmış bin, yetmiş bin, yüz bin T L isterler. Çünkü kök hücresi oluşması lazım. Yani kişi kendi yönünü belirlemesi lazım. Gideceği yolu belirlemesi lazım. Yüce Rabbim göz vermiş, hissiyat vermiş, kalp vermiş. Burada insanlarımız iyileşiyor. Nerede zorda olan varsa, sabahlara kadar uyuyamayan varsa, gözü yaşlı olan varsa nedense böyle lay lay lom gezene değil de böyle sıkıntılı olan kişilere şifa oluyor. Çünkü kişi ellerini açıyor, inançla yola çıkıyor.
Ha, bazı kişi de var, bakıyor bakıyor, o kişinin de e, yönünü bulması, Yüce Rabbine elini açacak, yönünü bulacak. Yoksa bu hastalık bitmiyor. Bitmiş olsaydı yurt dışından yanımıza gelenler var. Yurt dışına ürünler gönderiyoruz. Yani ülkemizde güzel bir başarı var. Başarı hikayesi var. Herkesin burada fotoğrafı var. Ama her bir fotoğrafta acı var. Gece sabahlara kadar uyumamışlıklar var. Profesör doktorlarımızı bakın çok seviyoruz. Ama alternatif tıp yok maalesef. Doktorlarımızdan da bugün yarın konuşacağız. Hocam burada iyileşenler var. Nasıl oluyor? Halkımız bunları sizlerden duyduğu zaman daha çok mutlu olacaklar hocam. Biz anlatıyoruz ama sizlerle beraber anca biz bu e, projenin altından kalkabiliriz. Çünkü bazı kişi var, bakıyor, şaşırıyor. Ya hanımefendi e, doktor değil, üstün kimyager hocamız hazırlıyor. Ben güzellik uzmanı, kimyager, kuaför, moda evi, ya ben de olmayan meslek yok, tekstil. Yani bir kadının elinde bir sürü mesleği olabilmeli. Kendi ayaklarının üstünde durması için. Çünkü hayatta her zaman yalnız olduğumuzu unutmayalım. Eştir, bir şey olur, başına bir şey gelir, Allah korusun. Veya bir şey olur, ayrılırsın, bir şey olur. Ama kadın her zaman kendine sahip çıkması için, ayakta durması için mücadele vermesi gerekiyor. Çoluk çocuğuna bakması için. Yoksa Allah korusun gidecek, ona buna yem olacak. Yani kötü şeyler yaşayacak. O yüzden kadınlarımıza destek veriyoruz. Özellikle kadınlarımıza, evet, beyler kırılmasın. Bu projede kadınlarımızın çok emeği var. Gördük ki güzellik merkezine gitmiş, güzellik merkezlerimizi seviyoruz. Her alanda olduğu gibi yanlış yapan insanlar da var. Hanımefendinin yüzünü yakmışlar, elinde raporu var, biyopsisi var, iki ayda iyileşti. Bu bir mucize oldu. Nasıl oldu? Çünkü kişi kendine istediği iyiliği bir başkasına istedi. Dedi ki ben iyileşeceğim Sibel Hanım ve ben paylaşacağım. İnançla başladı. İnançla başlar her şey bu hayatta. İnsanın ruhunda başlar iyileşme. Ya çünkü bütün milyonlarca, belki yirmi binin üzerinde üyemiz var. Evet, diğer sayfamızı çaldılar. Bu sayfamızda yine birbirimizi bulmaya çalıştık. Bana bir link attılar. Hayatta kötüler var diye güzelliklerden vazgeçemeyiz ki. Ben bunu şu anda hissediyorsunuz. Canı gönülden sizlere ulaşmaya çalışıyorum ve ulaştım. Ve halkımız da burada başkalarına ulaştı. Ya beyefendinin başındaki bu saç dökülmesinin kaynağı damarlarının içinde beyefendinin iltihap var, hanımefendinin iltihap var. E saçı döküyor. Adamcağız ne yapsın, kadıncağız ne yapsın? Gidiyor, çare bulamıyor. Ülkemizde ve dünyada bir yeniliktir.
Yani bir yeniliktir. Yenilik olduğu zaman da bu yeniliğe gel bir daha yap demek lazım. Çünkü iyileşen bizim halkımız. Önce can sonra canan. Önce ülkemizin insanları ayakta duracak ki ülke kalkınsın. Ama bakıyorsun beyefendi orada hasta. Hanımefendinin çoluk çocuğu var orada hasta. E okullar açılıyor. Hanımefendinin başında bir yara. E yürüyecek, gidecek okula çocuğunu getirecek, eve gelecek, yemek yapacak, çalışacak, ayakta duracak, işe gidecek. Peki bu insanın başında bir iltihap varken nasıl ayakta dursun? Yani söyleyeceğim şey çok size e, tuhaf gelmesin. Milyonlarca insan birbirini dışarıda dövüyor. Ne olduğunu da bilmiyor. Arabadan iniyor, yok sen benim arabamın yanından hızlı geçtin. Veya sen bunu yaptın. Ne oluyor? Birbirine giriyor. Çünkü kişinin başında iltihap var, kişinin stresi var, kişinin o anda tahammülsüzlüğü var. İnsanlar e, hastalıktan birbirine saldırır hale geldi. Bunun temelinde hastalık var. Sonra diyorlar ki psikolojik hap kullan. Hanımefendi diyor ki ben psikolojik hap kullanıyorum. Sizler burada adım adım seyrediyorsunuz. Hanımefendiye gönderdiğimiz tarih belli. Örnek veriyorum sizlere. İyileşme tarihi belli. Biz kanıtlı raporlu çalışıyoruz. Hepinizin yüreğine sağlık. Profesör hocalarımızı dinleyin. Hastalıkların kaynağı vücut yarası vardı hanımefendinin, egzama, başındaki iltihaplar. Baktık ki süzülmüş süzülmüş sinir uçları. Ne yapıyor? Kasılıyor beyin üstünde. Sonra başlıyor yumulmaya, damarlar kasılıyor, yumuluyor, yumuluyor. Sonra ba- bakteri oluşmaya başlıyor. Çünkü kan akışı olmuyor ya. Kan akışının olmadığı yerde, alanda, kasların içinde bakteri oluşuyor. O bakteri kala kala sinir uçlarından içe doğru damlıyor, damlıyor. Beyin kaslarına doğru inmeye çalışıyor. Oradan inemiyor. E, zar kendini koruyor. Epidermis, hipodermis, dermis. Üç bariyer var. Bu sefer oradan süzülüyor bütün vücuta. Bu sefer kişi diyor ki vücutumda egzama tanısı var. Vücut yaralarım var. Yani burada çok güzel bir gelişme var. Önce bizim ülkemizin insanları, biz ülkenin her yerini seviyoruz. Dünyanın her yerini. Ama bizim ülkemiz çok zor durumda. Hastalar var, çaresiz bırakılmış, liken planus. Yüzlerce kişiye de analiz yaptık, başlamadılar. Çünkü neden biliyor musunuz? O insanlar umudunu yitirmiş. Hanımefendi diyor ki profesöre gittim, Ankara'ya gittim, Cerrahpaşa'ya gittim, e, ünlü doktorlara gittim. Daha anlatıyor ya, yazıyor. Kadıncağızın başında bir tane saç kalmamış. Nedendir dersiniz? Hastalarımızın iyileşeni görüyor ama gözlerine inanamıyor, şaşırıyor. Acaba diyor bana şifa olur mu? Kişiye vesvese geliyor. O yüzden bu projede biz doktorlarımızla beraber anca bu projenin altından kalkabiliriz. Doktorlarımızla bugün yarın sohbetlerimize davet edeceğiz. Üstün Kimyager hocamız çalışmalarını yapıyor. Üretim yapmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Bugün yarın, bugün yarın diyorum ama mecburen, çünkü ben de hocamızdan haber bekliyorum.
Üretim neden? Olduğu zaman bu sefer kanallarda çıkacağız. Bu sefer ünlülerimiz var. Şu an görüştüğümüz ünlülerimiz. Ünlüler nasıl oluyor? İyi ünlü kendini temsil eder. Halk da kendisine inanır. Çünkü özü sözü birdir. Örnek veriyorum. Bu projede Sinem Yıldız hanımefendi de olacaktır. Mesela Uğur Arslan Bey ile bizim yıllar önce Songül Karlı'dan tanışma imkanım oldu. Benim yanımda çalışan, hatta evlendi. Bir tane de oğlu var. Emektar bir çalışanım vardı. Yaklaşık on yıl çalıştık Halkalı'da. Yani bu e, ilim bilim öyle kolay gelmedi arkadaşlar. Böyle resmen tırmana tırmana, pes etmeden. E tabii ki bu da çocukluktan gelme bir mücadele. Çocukken dediler ki sen yaparsın. Her şeyin altından kalkmaya çalıştık. Mücadele verdik. O yüzden başarı aslında çocukken başlıyor. Ha, biz bunu çocuklarımıza şu an yapabiliyor muyuz? Şahsen ben fazla yapamıyorum. Diyorum ki ben çok yıprandım. Çocukken çok zorluklarla büyüdük. Babamız yoktu, annemiz kaç kardeş, hem baba oldu hem anne oldu. Bizlere dedi ki yavrum yapabilirsin. Cesaret verdi, her işi verdi. Ama şimdi biz çocuklarımıza çok yüklenmeyelim diyoruz. Aslında bir yerde yanlış yapıyoruz. Yani rahmetli annem bana hep derdi ki sen yaparsın. Annem böyle doğal e, mesela bir, bir ot döverdi, bir, bir çiçekten bitkiden hasta insan gelirdi. O yapardı ve iyileşirdi o hasta. Bize derdi gel yavrum yanımızda dur. Bak burada iyileşenler var. Siz de bugün yarın bak size de şey olur. Yani demek istediğim bu genlerle alakalı. Yani e, kişi alıyor. Sizlerle bizler nasıl birbirimizden o enerjiyi alıyoruz? Bize yazdığınız andan itibaren aramızda bir enerji oluşuyor. Kişiye e, analiz yapıyorsun. Ya bir doktora gitsen randevu alacaksın değil mi? Sıra bekleyeceksin, belirli bir ücret ödeyeceksin ya da sigorta hastanesine gittin değil mi? Yine emek sarf edeceksin. Ya uzaktan analiz yapıyoruz. Kişi yazıyor, başında derdi var. Ha derdi öyle büyük ki farkında değil. Biz ona canı gönülden anlatıyoruz. Hocamıza ayrı fotoğraf gönderiyorum. O bakıyor. Ben ayrı ilgileniyorum. Sizler burada ayrı bir emek sarf edip paylaşmışsınız. Kişi yazmıyor bile. Sonra üç gün sonra dönüyor. Diyor ki ben size yazmıştım. Peki burada kişi kendini iyileştirmek istemezse biz ne yapabiliriz? Burada bir enerji yok. Burada bir heyecan yok. Burada bir donukluk var. O kişi zor iyileşir. Ben açık ve net söylüyorum. Yazdığınızda ben size soracağım, siz bana soracaksınız ki bir akış olsun. Ama sen yazıyorsun, giderken de hiçbir şey demeden gidiyorsun, kilitliyorsun kendini. Açık olan kapını kilitliyorsun. Şuradan geldin değil mi? Şu kapıdan girdin içeri. Selamün aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı işler diyen bir başka, bir de robot gibi içeri girip hemen oturup ben bu olacak diyen bir başka. Biz de ona göre yaklaşıyoruz, ona göre dokunabiliyoruz.
Siz de eminim öylesiniz. Size bir günaydın, bir merhaba, bir hayırlı işler diyen bir başka, bir de suratsızca bir şekilde geçen bir başka. Enerjidir bu, sevgidir bu, bulaşıcı bir şeydir. Ha, kötülük de ne yapıyor? Karşı tarafı etkiliyor. Bu sefer karşı taraf sana hizmet verirken e, ne yapıyor? Kitlenerek veriyor. Yani biz o kadar çok şey var ki konuşacağımız. O yüzden bu sıkıntıların kaynağı biz yüzlerce kişide gördük ki sizler de gördünüz. Baş, başımız çok önemli. Kişinin göz kapağı düşmüş ya, resmen kesip alıyorlar orayı, ameliyat ediyorlar. Kişinin yine göz kapağı düşüyor. Ben internetlerde görüyorum kişi üç kere ameliyat olmuş. Peki neden oluyor? Çünkü alnındaki masajı yapamadı. Direkt ameliyat oldu. Kaslar gene düştü. Başındaki kan oraya gelmedi, kan akışı gelmedi. Damarları kasıldı. Çünkü göz kapağının düşüklüğü hanımefendi, beyefendi sizin başınızla alakalı. Çünkü başınızda damarlar kasılıyor, stresle alakalı. Göz kapağında düşer. Vallahi rengin böyle zifiri karanlık da olur. Gözünün altı da morarır, psikolojin de bozulur. Sorunun kaynağı başınızdır. Bunun daha aksini hiç görmedik. Toparlayacak olursak liken planus, e, bakın Refika Hanım yazmış, gitmediğim yer kalmadı demiş. Milyarlarca para istiyorlar arkadaşlar kök hücresi tedavisine ve milyarlarca para da vereyim demiş. Bana saçımı çıkar. Demişler ki buradan saç çıkabilir, çıkmayabilir. Çünkü neden? İltihaplı bir bölgede kesin kimse konuşamaz. Peki nasıl oldu da bizim sayfamızda kök hücresi tedavisi milyarlarca para ödemeden insanlarımız evlerinde seans seans gitmeden nasıl başardı? Çünkü damarların içindeki kanı temizledi, dışarı attı. Kan akış sağlandı. Profesör hocamızın dediği gibi çiçekleriniz boynunu bükmüştü. Yeniden yeşerdiniz. Evet, yeniden yeşerdiniz. Böyle çiçek açtınız ya. Tüm aile. Bir kişi değil, iki kişi değil, üç kişi değil. Her şehirden müşterilerimiz var arkadaşlar. Bunları dikkate alın. Bak burada ben anlatıyorum. Bunu bana söylettiren bu enerjiyle Yüce Allah'ım Teala'mdır. Bana dedi ki anlat. Bugün pazar. Şu anda geldim, saat kaç? Saat beş. Analiz için yanıma gelenler var. Videoları olmayan birçok kişi de var, olan da var. Şehir dışından geliyorlar. Her yerden geliyorlar. Yani iyileşiyorlar. Demek istediğim sıkıntı neredeymiş Refika Hanım'ın? Damarları temizlendikçe iltihaplar böyle fışkırdı dışarıya. Daha bunu kurutacak bir sistem yok. Yok yani. Raporlu kanıtlı hastalarımız. Refika Hanımcığım ellerinize sağlık. Sayfamızda emeği geçen olan olmayan. Ama bazılarına biz analiz yapıyoruz. Yazık günah o insanlarımıza gerçekten. Yani işin zaten maddi kısmında değiliz ki. Bakın geçen gün bir koli gönderdik çocuklarımıza. Elleri yaralı çocuklarımıza destek verdik ve vereceğiz. Onlardan güzel haberler alacağımızı biliyorum.
Yani ve orada iltihaplar attıkça ne oldu? Kök hücre tedavisi oldu. Yani milyarlarca para da versen iltihaplı bir bölgeden kök hücre oluşamaz. İltihaplar tık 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 dışarı attı ve orada saçlarınız, kaslarınız iyileşmeye başladı. Aynı anda, aynı anda. Ne kadar güzel bir sistem değil mi? Rabbim her zaman özü sözü bir insanlarla karşılaştırsın. Yan etkisi bugüne kadar asla olmamıştır. Çünkü benim kendim hassasiyetim var. Kokuya alerjim var. Aşırı böyle parfüm kokularına, aşırı böyle rahatsız edici kokulara arabaya biniyoruz bazen. Yolda böyle yanımızdan bir geçiyor. Resmen o parfümü, o kimyasalı tepeden tırnağa dökmüş. Ya sıktın da birazcık sık mübarek. Bu vücutuna iniyor, bu damarlarına iniyor parfüm de olsa. O yüzden doğal böyle hafif kokular tercih etmenizi öneriyoruz. Koku çalışmalarımız da var. Tabii ki şu anda üretim yapılmadı henüz arkadaşlar. Çünkü anca yetişiyoruz. Evet, liken planus saç kıran, saçlarınızın dökülmesine neden damarlarınızın içinde kan akışının olmaması. Yüzünüzün böyle sapsarı oluşu yine başınız. Başınıza dikkat edin. Milyonlarca kişi de analizlerimizde gördük, sizler de sayfamızda görüyorsunuz. Analiz yapıyoruz, diyoruz ki siz iyileşeceksiniz. Bir bakıyorsunuz iyileşti. Ama başkaları da var. Şaşırıyorlar, şaşkınlar. Hanımefendilerin, beyefendilerin başında iltihap geziniyor. Milyarlarca para dökmüşler, bir servet dökmüşler, iyileşememişler. Raporlu, kanıtlı. O yüzden profesör hocalarımız bizimle olmak zorunda. Halkımız için, ülkemiz için, toplum için. Yani biz tek başına bu projeye başa çıkamayız. Bazıları diyor ki ya hanımefendi anlatıyor, iyileşen var ama biz doktorumuzdan iyileşmek istiyoruz. Ne yapacağız hocam? Mecburen sizlerle olmak zorundayız. Mecburden derken, yani bu yanlış, e, mecburen derken sizlerle beraber biz güzel şeyler başarabiliriz hocam. Ve doktorlarımız bizi destekliyor. Diyor ki Sibel Hanım, burada çok